İyi haberler, olumsuz haberler iki değerli hocamızla konuşacağız. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Fakültesi öğretim üyesi virolog Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz ve kalp hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bengi Başer. Sayın Başer, hoş geldiniz. Ee, Sayın Yılmaz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Ee, sağ olunuz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ee, Hüseyin hocama soracağım şimdi. Bu, bu üçüncü fazda epey bir farklılık var. Çünkü Brezilya ile Türkiye'de çıkan sonuçlar. Ee, her neyse Türkiye'den çıkan sonuç son derece olumlu görünüyor. Değerlendirmelerini soracağım ama önce tabii size de birazdan iletmek kaydıyla. Bengi Hocam, e, rakamlar dün için e, yani on iki bin sınırını gösteriyordu. beş binlere düşen vaka sayısında yüz otuz beş bin gibi bir testte ki iki yüz binleri yaptığımız da vardı. Görece düşük test sayısı gerçekleşiyor. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu anda da bu e, bizim gidişatımız e, ekranlarda otuz üç binden başlayıp beş bin iki yüze kadar düştüğümüz günlerden on iki bin eşiğine geldik.
Evet. Sayın Hanım, zaten bir süredir bunu da dillendiriyorduk. Hatta normalleşme e, konusu açıldığında da hep söylediğimiz e, son dönemlerde hareketlenme. Zaten Sayın Sağlık Bakanı da açıkladığı şuydu, yedi sekiz bin bantına sıkıştık demişti ki bir takım önlemler olmasına rağmen. E, ancak son dönemde özellikle işte bu iki gün içinde e, dün ve bir önceki gün İstanbul'da bir anda yüzde yirmilik bir şey, Türkiye genelinde yüzde yirmilik bir artış ve e, son bir ayda Türkiye genelinde yüzde kırka yakın bir artış var vaka sayılarında. E, aynı zamanda da test pozitifliklerinde yine yüzde yediler üzerinde gidiyordu bir süredir. Artık yüzde dokuzları da geçti. Yani test azalıyor, vaka artıyor. E, tabii bu birçok gösterge bir süre sonra da yansıyabilir. Daha ağır vaka hastane doluluklarına yansıyabilir. E, ve belki bunda bir varyantın etkisi var. Bilmiyoruz tam olarak. Çünkü sekans analizleri hocam da e, açıklayacaktır. Daha sınırlı yapılıyor. E, ve e, bu anlamda çok net olarak elimizde bu anlamda veri analizi yok. Mesela Samsun'da yüzde elli oranında dendi, bir açıklama oldu. E, aslında şehir şehir çok daha geniş olarak yapılsa bu bizim alacağımız önlemleri de yansıyacaktır ama e, son dönemde gördüğümüz bütün verilerin yukarı seyirli olmasıydı. Dolayısıyla böyle bir zamanda kısıtlamalar altında bile veriler yukarı seyirli ise normalleşmeden bahsetmek işin açıkçası bizleri e, genel anlamda ürküttü. Ee, özellikle on yedi il çok yüksek riskli, işte yirmi civarında ilde yüksek riskli. Bunları çok daha ayrı bir e, noktaya koymak gerekiyordu. E, belki işte bu bölgesel anlamda, il bazında başından beri söylediğimiz evet e, yerinde karar çok daha doğru. Ancak şehirler arası e, iletişimi yani hareketliliği azaltmak burada çok önem kazanacaktır. E, toplanmalar diyoruz. Mesela yüksek riskli şehirlerde üç yüz kişiye kadar Toplanmalardan bahsediyoruz ama on kişinin üzerindeki toplanmalar bile salgının seyrini yüzde kırk oranda etkiliyorken nasıl olacak böyle e, bir e, düzenleme? Tabii ister istemez dediğim gibi birazcık endişelendiriyor. Umarım korktuğumuz gibi olmaz.
Evet. Sayın Başer, bir dünkü rakamları bir kez daha arkadaşlarımdan rica edeyim. Hani sadece vakalarda da değil ve önceki günle kıyasladığımız zaman hasta, ağır hasta, değil mi? Yoğun bakım oranları, orada da bir miktar artış var. Kontrollü normalleşme için erken mi? Açıkçası bu erken değil mi şu anda?
Erken. Erken. Kesinlikle.
E, Şimdi, ama şöyle söylendi, yerinde karar dönemi e, nihayetinde karne alır gibi her gün her hafta. Performansımıza bakacağız. Uyduk uyduk. Vakalar böyle durdu veya düştü, ne ala. Normalleşmeye devam edeceğiz. Değilse geri gelecek. Ama e, bu, bu deneme esnasında e, bir tehlikeden endişe ediyor musunuz?
Ya, pardon.
Yani e, kontrolsüz bir artış olabilir mi?
Şimdi Sayın Hanım, Haziran hatırlarsanız Mayıs sonunda e, toplam aktif vaka otuz binlerdeyken şimdi yüz binlerde. O zaman yüzde dörtlerdeyken test pozitifliği şimdi yüzde dokuz küsurlarda. Şimdi e, eğer böyle bir şey olacaksa bile şu dönemde değil de aşının daha yaygın olmasını bekleyerek tüm risk gruplarını aşıladıktan sonra, havalar düzeldikten sonra da daha açık alanları değerlendirmek şeklinde açılmak ve normalleşme biraz daha tabii ki doğru olanı ve e, şunu da ifade etmeliyim ki biz başından beri ilk başta biliyorsunuz salgın ilk başladığında şundan çekindik. Okullar açılacak, yani bilmiyorduk. Bir bilinmeyen vardı. O zaman okulların kapanması mantıklı geliyordu ama sonra çalışmalar geldi, bakıldı. İşte C D C önerileri var birçok yerden. Dediler ki on iki yirmi öğrenci, işte maske takılsın, havalandırma yapılsın, dış ortama açılsın sınıflar, işte hijyen vesaire, bunlarla açabilirsiniz. E bunlarla özellikle de dokuz yaş altında e, bulaşıcılığın yüzde iki buçuk olduğu, on dokuz yaşa kadar yüzde dört oldu. Bunlar da tolere edilebilirdi ve bu anlamda düşük, orta riskli yerlerle evet, öncelikle okullarla başlardınız. Ancak ne olursa olsun bir açılma olurken kademeli olması gerektiğini başından beri ifade ediyoruz. Neden? Bir açılım yaptınız, bir mekanı, bir bölümü açtınız ve ondan sonra gelecek veriler iki hafta sonra, bir ay sonra her neyse. O gelecek verilere baktınız, o bölgedeki hareketliliğe baktınız, sayıların artışına ne kadar yansıdığına baktınız. Ama o iyi gidiyorsa o zaman bir sonraki aşamaya geçelim. Diyelim kafeleri, restoranları açalım ve bunların açık alanlarını kullanarak. Yani böyle bir uygulama çok daha doğru ve kararlı, daha planlı bir açılma olurdu. Şimdiki korkumuz tıpkı Haziran'da olduğu gibi açılarak daha sonra daha kötüye gidecek bir sonuçla karşı karşıya kalmak. Tabii ki en büyük endişemiz bu.
Saptanamayacak yani nereden olduğu.
Evet.